Saat 9.30. Spora böyle gidiyoruz.
Bu puslu havada var ya, kimse korkudan tavşan gibi dışarı çıkamazken bu kral dağlarda geziyor.
Oh. 2 ay sonra <clears throat> 22 buçukluklar. Uf, ağır geliyormuş lan. 4 set lateral yaptım dumbbell'la. Onu çekmedim bak, ona rağmen ha. <laughs>
قلبي رافض يسمعك.
Oh, antrenmanım biter. Toplam 650 kalori yaptım. Bu benim ilk öğünüm. İkinci öğünüm ton balığı, marul, domates var içinde. Menüde 250 gram tavuk var. Tavuk göğsü. Bundan sonra bir tane protein tozu içiyorum. Ondan sonra gün bitiyor. Benden bu kadar. Afiyet olsun. Afiyet olsun.